Günaydın sevgili yatırımcılar. Bugün güne video analizine Euro dolar paritesiyle başlayacağız. Çünkü dün 120 dakikalıkta bir destek seviyesi çizmiştik. Bu destek seviyesinin altına sarkma yaptığından bahsetmiştik. Ve bu benim hoşuma gitmediğini, artık nereden alacağımızı kesin olarak net olarak belirlemiştik. Aşağıya kayma ihtimalinde bulundurmuştuk. Bugün geldiğimiz noktada dün bu 120 dakikalıklarda bakın kapanış yapmıştı. İlk defa altında kapanış yapması demiştim ki biraz aşağıya sarkma ihtimalini güçlendiriyor. Nitekim ki yukarıya çıkışlar tepki kaldı ve burayı güçlü bir şekilde kırdı. Bakın bu sefer bu şekilde kırdı ve şu anda tekrar burayı test ediyor. Yani ne yapmaya çalışıyor Euro dolar? Düşüş trendlerinde ne yapıyor? Eğer düşüş trendinde isek piyasa genellikle destekleri direnç yapma eğilimine girer. Bakın burası destekti. Şu anki hareketiyle bu desteği sanki direnç yapmaya çalışıyor. Önemli olan nedir? Bunu buradan yukarı yönlü geçebilmesidir. Bunu geçebilir ise, yani kaç burası? 1.29.75'ler. Buraları yukarı yönlü geçebilirse o zaman Euro dolar için farklı şeyler konuşabiliriz. Fakat gene de ne olursa olsun henüz Euro dolar paritesi 30.40'ları ve 30 arkasından da 30.70'leri yukarı geçmeden yeni bir yükseliş başladı demek Euro dolar için erken, onu söylemek istiyorum. Peki bu tespiti yaptıktan sonra, yani yukarı çıkış ne zaman olabilir? Artık ne zaman Euro'da güvenli alış yapabiliriz sorusuna cevap verdikten sonra aşağıda düşüş nereye kadar devam edebilir sorusuna da cevap vermek istiyorum. Bunun cevabını tabii ki Fibonacci ile vermeye çalışacağız. Fibonacci uygulamasını yaptığım zaman aşağıda söylüyorum ben 23.6 seviyesi var. Şunu şöyle bir kapatayım. Evet. Şunu şu şekilde yaptıktan sonra bakın şunu tabii ki şuradan silelim artık. Şimdi 23.6 seviyesi de 28.30 seviyelerinden geçiyor. Yani parite eğer ki 1.30'ları falan geçemez ise, 1.30-40'ların üstüne kendini atamaz ise şu hareketler tepki olarak kalabilir bakın. Bu tepki olarak kalır ise o zaman gelecek satışlarla birlikte 1.28-30 seviyesine kadar piyasanın kayma olasılığı var. Yani tekrardan çizimle göstermek istersem buradan bir hareketle mutlaka ve mutlaka buraları geçip sonra buraları böyle destek yapıp 29.70'leri tekrar böyle 1.30'un üstüne atar 30 40'ları geçerse 30 böyle bir hareket görürsek biz Euro dolarda işte o zaman alış için meyilli olacağız.
Fakat o hareket olmaz. Tam tersine şöyle bir hareket gerçekleşirse, bakın şu hareket bu dirençleri geçemezse mutlaka tepki olarak kalacaktır. Ve tekrar bir şekilde 1.29.50'nin altına sarkarsa parite, bakın tekrar ediyorum, 1.29.50'nin altına bir şekilde sarkarsa parite, o zaman yeni satışlarla birlikte kanımca 1.28.30 seviyesine kadar yeniden bir düşüş olma ihtimali söz konusu. Bunu bu şekilde belirtmek isterim Euro dolar paritesinde. Artık dediğimiz gibi alışımız net. Nereden satacağız sorusuna gelince de satmak istiyorsanız dediğim gibi tepki alışlarını beklersiniz. 29.65'ten de satarsınız. Stopunuzu 30.60'a koyarsınız. Yani 100 pip stop koymak zorundasınız ki buradaki hareketin yani düşüş trendi ise eğer o düşüş trendinde kalabilmek için şu andaki piyasa şartları bunu gerektiriyor. Hemen bunun yanında bir de altına bakalım. Şimdi altında da 120 dakikalık grafiği açtım ama 120 dakikalık grafikten önce günlük grafiği sizlerle paylaşmak istiyorum. Altında destek seviyelerini belirtmiştik ve ne demiştik? 23.6 desteğinden bahsetmiştik ki bakın tam bunun üzerinde tutunup yukarı yönlü tepki veriyor. Şimdi üzerinde tutunup tepki verdi diyorum. Bakın yani yeni bir yükseliş başlattı demiyorum. Yeni bir yükseliş başlatması için 1620'yi 1630'u kesinlikle ve kesinlikle yukarı yönlü geçmesi gerekiyor. İlk etapta bu 23.6 desteği, şu destek çalıştı. Şimdi bizim için önemli olan o destek aşağıya geçilirse nereye kadar düşüş olabilir? Şimdi şu bir düşüş kanalı. Bunun bir paralelini çizelim biz. Paralelini aldığımız zaman nereye geliyor bakalım. Bakın şurası da destek olarak çalışmış. Şu kanal da destek olarak çalışmış. Bakın tam şu kanalın desteğindeyiz biz. Bu şu anlama gelir. Bu kanal bir şekilde aşağı yönlü geçilir ise, bakın bu kanal aşağı yönlü geçilir ise, şöyle bir hareket olduktan sonra tekrar aşağı geçilir ise, buradan tekrar bir tepkiyle bu kanalı bir test ederiz biz. Bu kanalı test ettikten sonra ise düşüş aşağıya kadar devam eder. Nereye kadar devam eder? Şu gördüğünüz kanal kadar, şu gördüğünüz kanal aralığı kadar bir düşüşümüz daha gerçekleşir ki bunun paralelini aldığımız zaman bu düşüş nereye kadar gerçekleşebilir sorusuna şöyle cevap verebiliyoruz. Şöyle yaparak tekrardan çizerek göstereceğim ben size. Yani önemli seviyelerde olduğumuzu belirtmek istiyorum sizlere altında.
Şimdi bu desteklerde tutunup tutunmayacağı çok önemli. Eğer ki dediğim gibi tutunamaz ise altında, eğer ki tekrardan bakın bu kanalın altına, şimdi burada bir tepki gelir. Bu tepki geldikten sonra 1610'lara 13'lere buralarda kalamaz. Tekrar kafasını aşağı geldi. Burayı kırar ise bu 1570'ler seviyesi, yani altın ne zaman 1660'ları falan yakar ise işte o zaman bir aşağı boşalma yaşanabilir. Ondan sonra tekrar tepki yapabilir. Bu tepki acaba yükseliş başladı mı tepkisi olma ihtimali var. Böyle bir durumda bunun üstüne atamazsa asıl ondan sonraki hareketle birlikte biz 1440, 1460 bizim hedef seviyemizde zaten 1460, 1440 aralığıydı. 1460-1440 aralığına kadar gelme ihtimali altının yok değil, var. Bunu söylemek istiyorum. O yüzden henüz alış için erken. Ne dedik biz? Alış için neyi bekleyeceğiz? Alış için bekleyeceğimiz şey, bırakalım buradan altın kafasını yukarı kaldırsın. 1620'leri geçsin, 1630'ları geçsin. Şuraları bir geçse bile buradan illaki bir geri çekilmesi yaşanacaktır. İşte bu geri çekilme esnasında her zaman altına girmeyi tercih ederim. Yani önce trendin değiştiğini, bir yükseliş trendinin var olup olmadığını görmemiz gerekiyor. Ne dedik? Düşüş trendinde ise piyasa, eğer ki piyasa düşüş trendinde ise destekleri direnç yapması gerekir. Gelin bakalım parite, yani altındaki önceki destek neresiymiş, onu bir şöyle bir irdeleyelim. Şuraya zannedersem şu çizgiye destek diyebiliriz sizlerle. Neden derseniz bakın şöyle biraz daha net çizersek şuraya destek diyebiliriz bence altında. Nedenini sormaya gerek yok. İşte bakın buradan hareket oluyor. Bu ilk düşüşü tam bu seviyelerde karşılıyor ikili olarak. Tekrar burayı geçtikten sonra testi oluyor buranın. Aşağı kırıyormuş gibi yapıyor. Ama tekrardan yukarı hareket yapıyor. Ve dedik ki bu yukarı hareket, yani şu kırıldı gibi olduktan sonra ki şu yukarı hareket acaba yeni bir hareket başlatabilir mi? Yani şu bir düzeltme, bundan sonra bir hareket olabilir mi sorguluyorduk. Ama şunu söyleyeyim, işte o sorgulama esnasında 1610'un üstüne çıkması lazım altın. Eğer ki altın şu gösterdiğimiz yeri yukarı geçemez ise, bakın yukarı geçemez ise şu hareketi de yaparsa, bugün ve yarın hafta sonuna kadar izleyeceğiz. Bakın şöyle 1608, 1610'u yaptı. Fakat burada başarılı olamadı. Aşağıya doğru kafasını eğerse artık bu destek direnç haline gelmiş olacak ki işte o zaman destek direnç haline geliyorsa düşüş trendi hala etkilidir diyeceğiz ve altında daha aşağı yönler hedef alınabilir sonucunu çıkartabileceğiz. Genel itibariyle hala düşüş trendinin devam ettiğini gösteriyorum MACD'de. MACD sıfırın altında sat konumunda.
Haftalıkta MACD'nin konumuna baktığımız zaman tam sıfırın altına gelmiş. Buralardan biraz tepki verme ihtimali var. Ama asıl şunu size göstermek istiyorum. Aylığa geldiğimiz zaman daha net göreceksiniz. Bakın bu aylık grafik. Aylık grafikte çok net bir şekilde böyle bir satış gözüküyor. Bu satış, yani zirveden bir satış gözüküyor. Bu şu anlama gelir. Altında yukarı yönlü hareketler olursa bunlar sınırlı kalacak ve şöyle söyleyeyim ben size, altın uzun bir süre şu 1800'leri geçmekte zorlanacaktır. Hani buradan bir hareket olsa bile 1700-1800 aralığı her zaman altın için ciddi bir direnç noktası olacaktır. O yüzden yukarı hareketlerde biraz daha böyle alıp uzun vadeli, altında alıp uzun vadeli bekleyecekler. 2000, 2200, 3000 hani söyleniyordu ya, onlara oynayacaklar için bence çok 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 erken. 1700'lerden 1700'lerden 1750'lerden ya da 1670'lerden alıp da 2000'lere falan oynanılacak bir altın yok şu anda. Onu belirtmek istiyorum. Dediğim gibi şu hareket bir tepki hareketi olabilir. Bundan sonra tekrarın düşüşlerin gelme ihtimali hala altında mevcut. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Bol kazançlar.